Yapay zeka modellerindeki gelişimin bir doyum noktasına ulaştığını hissediyorum. Örneğin modelleri videolarımda hep teste soktuğum AIME, American Invitation Mathematics Exam sorularında 1,5 sene önce %50 başarı gösteriyorlardı. Şimdi hemen hemen hepsi %100'lere ulaştılar. Yani bizler gibi ortalama kullanıcıların günlük işlerini hepsi mükemmel şekilde yapabilecek durumdalar. Bu noktadan sonra artık yapay zekayı kullanarak işlerimizi gerçek anlamda kolaylaştıracak, hayatlarımıza dokunacak uygulamalara ihtiyacımız var. Buradan hareketle yapay zeka kullanımını daha önce hiç görmediğim şekilde kullanan bir uygulamayı bu videoda anlatmaya çalışacağım sizlere. Farklı bir yaklaşımı var, bakalım beğenecek misiniz? Bu videonun da sponsoru Flowith AI'dan bahsediyorum. En başta söyleyeyim, freemium bir uygulama. İlk kayıt olduğunuzda bir kereye mahsus olmak üzere 1000 kredi veriyor deneme yapabilmeniz için. Videonun açıklamasındaki link üzerinden giderseniz ekstra 3000 kredi daha veriyor. Rahatlıkla hiçbir ücret ödemeden deneyebilirsiniz. Peki nedir bu Flowith AI? Geleneksel sohbet tabanlı yapay zeka araçlarının aksine Flowith sonsuz bir tuval üzerinde ve sınırsız bir şekilde hem içerisindeki tüm yapay zeka modelleriyle hem de geçmiş sohbetlerinizle etkileşim kurabilmenizi sağlıyor. Tuval üzerinde sonsuz bağlam, sonsuz agent, sonsuz çıktı ile çalışabiliyorsunuz. Agent Neo özelliğiyle de tüm her şeyi kendisi yapabiliyor. Neyse, çok fazla uzatmayayım, en iyisi hemen göstereyim.
Flowith.io web sitesindeyim. Hemen sol alt köşedeki Sign In butonuna tıkladım ve açılan pop-up'tan Google ile giriş yaptım. Hemen sorgulamaya başlayabileceğimiz bir kutucuk bizi karşılıyor. Soldaki menüde New Flow ile yeni bir sorgulama başlatabilirim. Knowledge Garden ve Explore More butonları var. Birazdan hepsini anlatacağım. Sorgu bölümüne geldiğimizde alıştığımız yapay zeka kullanımından pek farklı değil. Promptumuzu girip sağdaki Start butonuna tıklayıp cevap alabiliriz. Hemen en basit şekilde çalışma mantığını göstermek için bir soru soracağım. Yine her zaman olduğu gibi kullandığım promptları videonun açıklamasına ekleyeceğim. Görece biraz zor bir soru soracağım. Promptumu girdim. Futbolculuk döneminde Okan Buruk'un ayağını hangi futbolcu kırmıştı? Dedim ve Start butonuna tıkladım. Gönderdim. Hemen başta dediğim gibi tuval geldi ve sorum tuval üzerine yerleşti. Sorumu cevaplamaya başladı. Tuval üzerindeyken mouse imleci el işaretinde ise tuvali istediğiniz gibi kaydırabilirsiniz. Mac için Command, Windows için CTRL tuşuna basılı tutarak mouse tekerleğiyle ileri geri yaparsam tuvale yakınlaşıp uzaklaşabilirim. Sonsuz hareket imkanınız var. Cevap da geldi bu arada. GPT 4.1 ile cevap verdi. İstediğimiz modeli kullanabiliyoruz bu arada. Default bu geldiği için şimdilik dokunmadım. Cevap tamamen yanlış. Ne yıl ne de oyuncu doğru. Jacek Beck değil. Geri dönüyorum ana sayfama. Birkaç modeli daha işin içine katayım. Ben soruyu sorarken regular seçiliydi. Ona tıkladım. Gördüğünüz gibi farklı yetenekleri açıldı. Online search, image, video üretimi, prompt enhance, prompt iyileştirme yani, comparison, modelleri karşılaştırma ve agent mode seçenekleri var. Hepsine bakacağız. Mesela bu soruyu GPT 4.1 bilemedi. Birkaç yapay zeka modeline de aynı soruyu soralım, bakalım bilebilecekler mi? Comparison'a tıkladım. Bakın model bölümüne Choose Models to Compare linki geldi. Seçtiğin modelleri karşılaştır demiş oldu. Promptumu girdim. Birkaç model seçeyim. Deepseek 3.1'i seçtim.
GPT 5'i ekledim. Claude Sonnet 4'ü ekledim. Gemini 2.5 Pro ve Grok 4'ü de ekledim. 5 modeli aynı anda sormuş oldum. Start butonuna tıkladım. Bakın hemen beni tuvale yönlendirdi ve çalışmaya başladı. 5 modelin de cevabını yan yana dizdi ve cevapları getirmeye başladı. Sırayla bakalım. DeepSeek böyle bir olay yaşanmadı demiş. <laughs> Hatırlamak istemiyor herhalde. GPT 5 araştırmaya devam ediyor. Hastane kayıtlarına bakıyor muhtemelen. Claude Sonnet 4.1'e bakalım. Bilgim yok, bilmiyorum dedi. Güzel, net. Varsa da ben bilmiyorum demeye getirmiş. Gemini'ye bakalım. 1995 Samsun maçı Abel Xavier demiş. Alakası yok. Deve hikayesi gibi yani, neresini düzeltelim? Ne tarih, ne futbolcu, ne de maç doğru. Grok 4 Ümit Özat demiş. Bence değil Grok ama yine de sen bilirsin. GPT 5'te hastane kayıtlarını getirdi. Recep Çetin, namı değer Takoz Recep demiş ama değil. Gördüğünüz gibi hiçbir model kendi eğitim bilgilerinden hareketle doğru cevabı bulamadı. Şimdi başka bir temel özelliğine bakalım. İnternetin gücünü ekleyelim. Yani online search. Döndüm ana sayfaya, önce promptumu girdim. Regular yazan butona tıkladım. Bu sefer açılan menüden online search seçtim. Şimdi Flowith seçeceğim yapay zeka modelini online arama sonuçlarıyla destekleyecek. Bu sefer bileceklerdir diye düşünüyorum. Model olarak Gemini 2.5 Flash'ı seçtim. Start butonuna tıkladım ve gönderdim. Bakın güzel bir örnek oldu. Hemen Flash henüz kendisine arama sonuçları ulaşmadan Okan Buruk'un ayağının kırılması ile ilgili bilgim yok dedi. Arama cevapları sisteme girince hemen bir node ekledi ve cevabı oluşturmaya başladı. Doğru cevap geldi. 92-93 sezonu Galatasaray-Trabzon maçında Büyük Soner, Soner Tolungüç kırmıştı. İyi hatırlıyorum. Hakem Erman Toroğlu sarı kart vermişti sadece. O sezonun sonunda da Soner Galatasaray'a transfer olmuştu. Size hiçbir <laughs> faydası olmayacak bilgiler. Neyse, yapay zeka kıyaslamaya yarıyor en azından. Özetle Real Time Search'ün desteğiyle bilmiş oldu. Bunun dışında yine görsel ve video üretebilirsiniz. Regular'a tıkladım. Açılan menüden Image Video'yu seçtim. Bakın hemen görsel ve video modelleri geldi. Gemini 2.5 Flash Image, Ideogram, Flux, Recraft, Kling, Veo 3, GPT Image 1 bilinenlerin hepsi var. Mesela Gemini 2.5 Flash Image yeteneklerinden birini göstereyim. Görselleri düzenleyebiliyoruz bildiğiniz gibi. Sait Faik'in meşhur teknenin üzerinde çekilmiş siyah beyaz fotoğrafını yükleyip renklendirmesini isteyeyim. Şuradaki Upload Files ikonuna tıkladım ve bu görselleri renklendirebilir misin dedim ve Start butonuna tıkladım. Beni tuvale gönderdi ve çalışmaya başladı. Tamamladı, tıkladım üzerine, harika bir şekilde renklendirmiş ve kalitesini de arttırmış. Node'un üzerindeki Edit Image butonuna tıklayarak açılan görsel düzenleme aracından da düzenlemeye devam edebilir. Bu bir modele bağlanmıyor, Flowith içerisinde gelen bir özellik, bunu da kullanabilirsiniz.
Belki bu söylediklerim çok tekrar olacak ama yine de söylemek istiyorum. Yapay zekaya kapsamlı bir iş yaptırmak istediğinizde yazacağınız promptu da önce yapay zekaya yazdırmanızı tavsiye ederim. Yani kavramsal olarak, taslak olarak yapmak istediğinizi yapay zekaya yazın ve bu istediğinizi yapabilmesi için prompt yazmasını söyleyin. Sadece bu işe özel çalışan Claude'un Prompt Improve özelliği var. Yani prompt iyileştirme özelliği. Bunu ödeme yaparak Claude Console üzerinden kullanabilirsiniz. Ya da paketinize dahil olarak Flowith AI üzerinden de kullanabilirsiniz. Bakalım.
Regular butonuna tıkladım ve açılan menüden Prompt Enhance seçtim. Bakın, modeller menüsünde Claude modelleri çıktı. Çünkü dediğim gibi direkt bu hizmeti Claude veriyor. Opus 4.1 modelini seçtim. Bir kahve markası için çeşitli kurumsal materyallere ihtiyacım var. Bunları ürettirebilmem için prompt hazırlamasını isteyeceğim. Promptumu girdim. Bu aşağıdaki talebimi bir AI agent'e yaptırabilmem için Türkçe bir prompt hazırlayabilir misin? Kahve markam için isim, logo, slogan bul. Web sitesi yap, hikayesini anlatabilmem için bir sunum hazırla, görselleriyle birlikte 5 sosyal medya postu oluştur dedi. Start butonuna tıkladım ve gönderdim. Hemen tuvale yönlendirdi. Prompt yazmaya başladı. Marka kimliği ve pazarlama materyallerini oluşturacak bir marka danışmanı olarak hareket edeceksiniz dedi. Bakın, ben tek paragraflık bir prompt girdim. Onun yazdığı promptun kişi tanımı sadece bir paragraf. Marka kimliği, web sitesi tasarımı, marka hikayesi sunumu, sosyal medya içerikleri başlıklarında tüm detayları hazırladı. Bunu kullanarak hemen üretime geçmek isterseniz Use Prompt seçeneğiyle hemen üretime başlayabilirsiniz. Başka bir yerde kullanmak isterseniz direkt buradaki menüden kopyalayıp alabilirsiniz. Veya To Text Composer ikonuna tıklayarak açılan text editörde Word kullanıyor gibi text'i düzenleyebilirsiniz. Düzenleme tamamlandıktan sonra şuradaki 3 noktaya tıklayarak açılan menüden metni kopyalayabilir veya PDF olarak çıktı alabilirsiniz.
Genel olarak Flowith'i bildiğimiz, alıştığımız yapay zeka modelleri gibi kullanmak böyle. Soru soruyoruz ve cevap alıyoruz. Ama bence Flowith'in asıl gücü Agent Neo. 7/24 durmaksızın üreten, çalışan bir agent. Siz bir talep giriyorsunuz. Sonrasında Agent Neo bunu tamamlayabilmek, sonuca gidebilmek için durmaksızın çalışıyor. Bakalım neler yapabiliyor.
Flowith AI sayfasındayım. Arama kutucuğunun sağ üst köşesindeki Agent Mode videonun başından beri off konumundaydı. Buna tıkladığımda on oluyor ve devreye giriyor. Bir anda adeta Matrix filmindeki Neo'nun dönüşümü gibi tüm yetenekler yükleniyor ve inanılmaz güçlü bir hale geliyor. Yani bir talep girdiğimizde bu talebi gerçekleştirebilmek için şu aşağıdaki tüm yetenekleri devreye alıyor. Bunu tersten de düşünebilirsiniz. Bu yeteneklerini kullanabileceklerini bilerek promptunuzu buna göre hazırlayabilirsiniz. Sırayla bakalım. Agent Neo sonuca giderken neleri kullanıyor, ne gibi yetenekleri var? Research araştırma sekmesindeyim öncelikle. Online search yapabiliyor. Yani interneti tarayabiliyor. Cost around yaklaşık maliyette sıfır, yani ücretsiz. X yani eski adıyla Twitter'da ücretsiz arama yapabiliyor. Arama için tarayıcı kullanması gerekirse Use Browser ile bunu da yapıyor. Kendi aramalarında çıkmadı diyelim. Bir siteye girip de arama yapabilir. Bunun için de 300 kredi alıyor. Video izleyebiliyor. Read Knowledge Base ile bilgi bankasında arama yapabiliyor. Kendi bilgi bankaları da var. Siz de bilgi bankası oluşturabiliyorsunuz. Göstereceğim. Creation sekmesine geldiğinizde Generate Document ile elde ettiği bilgilerle doküman oluşturabiliyor. Generate 3D Model ile 3 boyutlu görsel oluşturabiliyor. Generate Video ile video oluşturabiliyor. 5 saniyelik video 400 kredi. Bunlara da dikkat edin. Generate Music ile müzik yapabiliyor. Generate Speech ile konuşma sesi oluşturabiliyor.
Generate Storyboard ile video için storyboard oluşturabiliyor. Generate Image ile görseller, Generate Web Page ile web sitesi oluşturabiliyor. Refine Web Page ile bir web sitesi oluşturdunuz diyelim, bunu yeniden yapabiliyor. Generate Slide ile sunum slaytları oluşturabiliyor. Yapamadığı bir şey yok yani. Interaction sekmesine geldim. Ask User More ile insan dokunuşu gereken, yani çözemediği noktalar olursa sizden ek bir bilgi almak için bir giriş formu oluşturuyor. Send Mail yani mail gönderebiliyor. Çıkan sonucu istediğiniz yere bir mail olarak göndermesini sağlayabilirsiniz. Schedule Task ile talebinizin sürekli tekrarlanmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin mail gönderimiyle birleştirip belirli periyotlarla sürekli mail göndermesini sağlayabilirsiniz. Hemen ilk promptla yeteneklerini incelemeye başlayalım. Bize bir sunum hazırlasın. Promptumu girdim. Lise öğrencileri için AI'ın günlük yaşamdaki etkisi konulu başlıklar ve görseller içeren renkli ve modern tasarımda 5 slaytlık bir sunum hazırlayın dedim. Agent Mode on konumda, açık yani, Start butonuna tıkladım. Tuvale geçtik ve çalışmaya başladı. Önce ne yapacağını planlıyor. Bunun başında beklemek zorunda değilim. Kapatıp başka işlemler yapabilirim. O arka tarafta çalışmaya devam eder. Giriş metnini hazırladı. Tek tek slaytları hazırlamaya devam ediyor. Sol tarafta da aşama aşama ne yapacağını hem görebilir hem de takip edebilir. İçeriği tamamladı. Şu aşamada lise öğrencilerine hitap eden konu ile ilgili görseller oluşturuyor. Burada bir şey söyleyeyim. Çok fazla beklediği gibi hissederseniz sayfayı yenileyin. Bazen ilerliyor ama sayfada gösteremiyor. Slide görsellerini oluşturmaya devam ediyor. Tüm görselleri de oluşturdu. İşte tuval üzerinde çalışabilmenin en güzel yanı üretimin istediğiniz noktasına müdahale edebiliyorsunuz. Mesela bu görselleri beğenmediniz diyelim. Buradaki Rerun butonuna tıklayarak hepsini yeniden oluşturabilirsiniz. Şimdi sunumu hazırlamaya başladı. Burada görevin bittiğine dair bir not oluştu. Enter New Instruction kutucuğundan yeni bir görev vererek çalışmayı devam ettirebilirim. Sunuma bakalım. Open New Tab butonuna tıkladım ve yeni sekmede açtım. Alttaki butonları kullanarak sayfaları geçiyorum. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde istediğim gibi tamamladı. Şuradaki Download ikonuna tıklayarak bilgisayarıma indirebilirim. İstersem yeni bir içerik görevi verebilirim. En tepeden New Branch butonuna tıkladım. Örneğin buradan üniversite öğrencileri için de detaylı bir sunum görevi de verebilirim. O da bu tuvale hazırlanacaktır.
Agent Neo'dan başka bir alternatif talep edelim. Hayali bir kahve markam olsun. Bu marka için logo, isim, slogan, web sitesi, sunumu, sosyal medya postları gibi tüm aşamalarını hazırlasın.
Flowith AI'dayım, promptumu girdim. Kahve markam için isim, logo, slogan bul. Web sitesi yap, hikayesini anlatabilmem için bir sunum hazırla. Görselleriyle birlikte 5 sosyal medya postu oluştur dedim. Şunu da göstereyim. Output Length Setting butonuna tıkladım. Buradan kelime çıkış sayısını arttırabilirim. Default'u 50.000 kelime, yani 50.000 kelimeye kadar çıktı verebilir. Bunu arttırıp azaltabilirim. En sonuna infinite çekersem sonsuz kelime çıkışı alabilir. 500.000 veya 250.000 kelime de olabilir. Default 50.000 kelime de bıraktım. Start butonuna tıkladım ve tuvalde çalışmaya başladı proje. İlk olarak görevin işlem basamaklarını planlamaya başladı.
Basamakları tamamladı. İlk işlem ile başladı. Devam edebilmek için bana birkaç soru sordu. Sıraya cevaplıyorum. İlk soru, kahvenizi kimlerin içmesini hayal ediyorsunuz demiş. 1. Genç profesyonel ve öğrenciler dedim. İkinci soru, markanızın nasıl bir duygu uyandırmasını istersiniz demiş. Modern ve minimalist dedim. Üçüncü soruda hayatınızda olan belirli temalar, kelimeler, hikayeler veya görseller var mı demiş. Şehir hayatı dedim ve start butonuna tıklayıp gönderdim. Bu projede başkalarıyla da ortak çalışabilirim. Üstteki share butonuna tıkladım. Açılan pop-up'tan linki kopyalayıp istediğime gönderebilirim. Can view dersem linki gönderdiğim kişi sadece görebilir. Can edit'i seçip gönderirsem aynı zamanda gönderdiğim kişi düzenleyebilirdi. Verdiğim yönlendirmelere bakarak 3 farklı isim buldu kahve markam için. Ritim, Aralık ve Durak isimlerini bulmuş. Sloganlarını da bulmuş. Ben Durak'ı seçtim. Üçüncüsü Durak yazdım ve gönderdim. Çalışmaya başladı. Metin olarak marka kimliği ve hikayesini yazdı. Üzerine tıklayıp içeriğini görüntüleyebilirim. Marka manifestosu, marka hikayesi, Durak'ın doğuşu, markanın temel değerleri, hedef kitle ve bağlantı noktalarını detaylıca yazdı. Logoyu da tamamladı, web sitesini yapmaya başladı. Tamamladı, yeni sekmede açtım. Tüm bilgileri ekledi, hem tasarımı hem de içeriği tamamladı. Görselleri ekleyememiş, Refine Web diyerek görsel için tekrar çalıştırabilirim. Web sitesi sonrasında marka sunumuna çalışmaya başladı. Sunumu da tamamladı, yeni sekmede açtım. İlk slaytta logo ve slogan var. Hikayeyi yazmış, hedef kitleyi eklemiş. Logo, renk paleti ve Inter fontunu seçerek tipografiye kadar tamamlamış. Sosyal medya içeriklerinin metinlerini oluşturmaya başladı. 5 tane post içinde içerikleri tamamladı. Gördüğünüz gibi tuval üzerinde tüm süreçleri görebiliyorum. İstediğim gibi hareket edebilirim. Postların görsellerini de oluşturdu. Hepsini tamamladı. Gördüğünüz gibi fikirden üretime tüm süreçleri kendisi tamamladı.
Özellikle bu yapay zeka fırtınasında gündemi takip etmek çok zor. Şimdi Agent Neo'dan bir talepte bulunalım. Bize gün içerisinde olan AI gelişmelerini toplasın. En önemli 5 tanesini seçsin ve bizim anlayacağımız şekilde özetleyip bize mail göndersin.
Flowith AI'dayım, promptumu girdim. Bugünün AI haberlerini benim için toplayıp adresime mail atabilir misin? En önemli, ilgi gören 5 haber olsun. İkisi özellikle incele. En ünlü teknoloji sitelerinde mutlaka kontrol et. Sadece bugünün gündemini aldığına emin ol. Dünün ve geçmişin haberi olmasın. Kolayca anlayabileceğim şekilde de özetler misin? Türkiye'den ve Türkçe sitelere bakma dedim ve start butonuna tıklayıp gönderdim. Hemen tuvale geçtik, çalışmaya başladı. 7 farklı node'da haberleri incelemeye başladı. Wired'a baktı, TechCrunch'a baktı. Bilinen tüm güçlü haber kaynaklarını tarıyor. Her node'da farklı siteleri inceliyor. Haberleri özetledi. İngilizce çalıştı önce, sonra yeni bir node ekleyerek seçtiği haberleri Türkçe'ye çevirdi. Sonra da verdiğim mail adresine gönderimi sağladı. Mailime geldim. Gördüğünüz gibi bugünün yapay zeka gündemi başlığı ile mail gelmiş. Anlayabileceğim şekilde de özetlemiş. Süper. İsterseniz bunu her akşam 18'de gönder diyerek sürekli halde getirebilirsiniz. Her türlü e-bültenin WhatsApp grubunun sonuna geldik diyebiliriz.
Herhangi bir görsel verdiğinizde bunu 3 boyutlu nesneye dönüştürebilen birçok yapay zeka modeli var. Bunu ihtiyaç duyduğumuzda kullanıyoruz. Ama Agent Neo'yu kullanarak bunu katmanlı bir şekilde kurgulayabiliriz. Agent Neo bizim için araştırma yapsın ve fütüristik bir kahve makinesi tasarlasın.
Flowith AI'dayım ve promptumu girdim. Fütüristik bir kahve makinesi tasarla, 3D model oluştur, 360 derece dönen animasyon ekle, teknik çizimleri ve boyutlandırmayı dahil et dedim ve start butonuna tıkladım ve gönderdim. Tuval açıldı ve çalışmaya başladı. Önce yine planlamaya başladı. 10 tane node açtı ve detaylı araştırmasına başladı. Linklerde gördüğünüz gibi kahve ile ilgili her türlü siteyi inceliyor. Ürün malzemelerine kadar detaylı inceliyor. Tamamladı araştırmasını, Aura verdi fütüristik kahve makinesinin ismini, konsept felsefesini çıkardı. Demleme tekniğine kadar temel fonksiyonlarını çıkardı. Yapay zekaya entegre etti. Ürünün malzemelerine kadar belirledi. Ürünün kullanım arayüzünün tasarımını da planladı. Şimdi makinenin görsel olarak konsept çizimlerine başladı. Ürün görselini de tamamladı. Şimdi teknik özelliklerini çalışmaya başladı. Detaylı boyutlarını ve kapasitesini belirledi. Yüksekliğini, genişliğini ve derinlik ölçülerini belirledi. Su haznesi kapasitesi 1,5 litreymiş. Spesifikasyonlara kadar belirlenmiş. Gerçekten hiç anladığım şeyler değil ama aranızdan konuya hakim olanlar varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Bu arada 3D modellemesi de bitti. Play ikonuna tıkladım ve gördüğünüz gibi görseldeki fütüristik kahve makinesini modellemiş oldu. Yeni sekmede açtım. <laughs> Kuyruklu kahve makinesi. Kablosu herhalde. GLB formatında indirip 3D uygulamasında açıp kullanabilirsiniz. Sonrasında videosunu oluşturdu. Şimdi de sunum için web sitesini oluşturmaya başladı. Tamamladı. Yeni sekmede açtım. Videoyu sitenin Hero bölümünün arka planına eklemiş. Tüm bilgileri buraya da girmiş. Kahve makinesinin 3D versiyonunu da siteye eklemiş. Videoda da kahveye hafif bir hareket vermiş. Bence güzel bir çalışma oldu.
Bir oyun yaptırmayı deneyelim ama Agent Neo'nun gücünü kullanarak promptu şu oyunu yap gibi değil de ön araştırmasını yapacak, görseller üretecek ve en son kodlayacak şekilde yapalım.
Flowith'teyim ve promptumu girdim. Canan Karatay'ı araştır. Günlük 1745 kalori seviyesine ulaşana kadar yemek yemesi gereken bir oyun yap. Eğer bu seviyenin altında kalırsa kaybeder, üstünde kalırsa kaybeder. Start butonuna tıkladım, bakalım neler yapabilecek göreceğiz. Tuvale geçtik, yine önce planlamasını yapmaya başladı. Soldaki sidebar'da da aşama aşama uygulayacağı iş planını çıkardı. Önce Canan Karatay ile ilgili detaylı araştırmasına başladı. Onun kim olduğunu, neler yapabildiğini öğreniyor. Node'lara bakalım, tıklıyorum üzerine, her node'da ne kadar detaylı araştırma yaptığını görüyorsunuz. Oyunun konseptini çıkardı. Oyunun adı Karatay'ı Besle olacak. Temel amacını da çıkarmış. Çeşitli yemekler önerecek bize. 1745 kalori almasını sağlayacağız. Bakın oyunda kullanacağı tüm malzemeleri kalorileriyle birlikte çıkardı. Şimdi oyun için kullanacağım çizimleri yapmaya başladı. Görselleri tamamlıyor. Bu Canan Karatay'ı çok tatlı çizmiş. Bu aç kaldım hali. <laughs> Bu fazla yedim. Avokado, yumurta, <laughs> bu kızmış hali. Bu da winner, kazanmış hali. Şimdi oyunu oluşturma aşamasına geçti. Sadece şu görselleri oluşturup bir klasöre toplayıp bir HTML içerisine çağırma işi bile çok vakit alan bir süreç. Görselleri beğenmediyseniz yeniden oluşturabilirsiniz. Kodları yazmaya başladı. Kodlamayı tamamladı. Kontrolleri de tamamladı. Yeni sekmede açtım. Çok şirin görünüyor oyun. Çizimler güzel oldu. Karatay'a yemek vermeye başlayalım.
Kola verdim, <laughs> asla dedi. Diyete uygun değilmiş. Zeytinyağı verdim, 120 kalori ekledi. Ceviz verdim, 195 kalori ekledi. 315 kalori oldu. Beyaz peynir ekledim. Onun görselini yapamamış. Tereyağlı omlet ekledim. Avokado ekledim. Birkaç tane daha ekledim. Zeytinyağı da ekledim. <laughs> O fazla oldu. Görsel yine çok güzel. Leptin direncine yol açmış. Neyse artık. Ben de hiç böyle dirençler olmuyor. Sınırsız yiyebiliyorum ya. Tam hedefe ulaşmadan bırakırsam, yani yemeği bitir butonuna basarsam gurk aç kaldı animasyonu geldi. Güzel bir oyun oldu.
Flowith'in bence çok önemli bir özelliği daha var. Knowledge Base. Sanırım bilgi bankası diyebiliriz Türkçesine. Siz kendi bilgilerinizi yükleyerek modellerin veya Agent Neo'nun bu bilgileri, bu tecrübeyi kullanarak çalışmasını sağlayabilirsiniz. Aslında çalışma mantığını RAG olarak da düşünebilirsiniz. Bunun yanında Flowith'in ve Community'nin de oluşturduğu bilgi bankaları da var. Önce onlara bakalım.
Flowith AI'dayım. Knowledge Base yani bilgi bankasını devreye almak için şuradaki checkbox'ı aktif etmem yeterli olacak. Açtım. Yanındaki menüden hangi bilgi bankasına ulaşmak istersem onu aktif edebilirim. Şu an hiçbir bilgi bankası aktif değil. Bu sebeple bir şey çıkmadı. Şimdi hazır bilgi bankalarına bakalım. Soldaki menüden Explore More butonuna tıkladım. Açılan sayfada şu an içerisinde hazır olarak bulunan 158 adet bilgi bankasını kullanabilirim. Örneğin burada Harvard'da kabul edilen öğrencilerin denemelerinden oluşturulmuş bir bilgi bankası var. 28 kaynak eklenerek oluşturulmuş. Bunu bir kullanıcı hazırlamış. 3 dolar karşılığında siz de sahip olabilirsiniz. Elon Musk'ın bilgi bankası var. Muhtemelen röportajlarından, hakkında yazılan yazılardan derlenmiş bir bilgi bankası. Mesela dijital pazarlama için hazırlanmış, içerisinde 142 kaynağın yer aldığı bir banka. Başka burada mesela stand-up comedy için hazırlanmış 565 kaynaktan beslenmiş bir bilgi bankası var. Bunlardan ücretli veya ücretsiz istediklerinizi seçip hem düz chatlerde hem de Agent Neo'da kullanabilirsiniz. Üzerine tıklayarak açılan sayfada bilgi bankası ile ilgili tüm detayları da görebilirsiniz. Diğerleri de burada aşağı doğru devam ediyor. Mesela n8n ile ilgili bir bilgi bankası var. Bu da 43 tane n8n ile ilgili kaynaktan yararlanarak oluşturulmuş bir banka. Ücretsiz kullanabilirsiniz. Tıkladığım üzerine bakın açılan bu sayfadaki Try This Knowledge Base kutucuğundan soru sorup nasıl cevap verdiğini görebilirsiniz. Soldaki Enhance AI bilgi bankası ile desteklenen cevap olacak. Sağdaki standart cevap olacak. Rahatlıkla karşılaştırabilirsiniz. Geri döndüm. Özetle farklı farklı birçok konuda bilgi bankaları görebilirsiniz. Bir tane deneme yapalım. Örneğin Steve Jobs bilgi bankasını yükleyelim. Sonra bir soru sorup karşılaştıralım. Add My Knowledge Garden butonuna tıkladım ve ekledim. New Flow butonuna tıkladım ve ana sayfaya döndüm. Şimdi önce Knowledge Base açık değilken sorumu sorayım, sonra da açarak sorayım, farkı net görebiliriz. Regular moddayım ve güçlü bir model seçeyim. Opus 4.1'i seçtim. Promptumu girdim. Steve, eğer bugün hayatta olsaydın ve Apple'ı sıfırdan kurman gerekseydi ilk ürünün ne olurdu?
iPhone değil de hangi problemi çözmeye odaklanırdın dedim ve Start butonuna basarak gönderdim. Güzelce resmetti konuyu. Özetle kişisel bir AI asistan cihazı olur dedi. Bambaşka bir kategoride minimal giyilebilir bir cihaz yaparmış. Şimdi Knowledge Base aktifken sorumu sorayım. Ana sayfadayım. Knowledge Base checkbox'ını açtım ve menüden Steve Jobs Mind'ı seçili hale getirdim. Aynı prompt'u girdim ve gönderdim. Soldaki menüde bilgi bankasının aktif hale geldiğini görebilirsiniz. Şimdi oradan besleniyor. Parçalara ayrılmış textleri teker teker kontrol ediyor. Cevap geldi. İngilizce cevap geldi. Bilgi bankası kaynaklı sanırım. Hızlıca DeepL uygulamasıyla Türkçeleştirdim. 1970'lerde kişisel bilgisayarı erişebilir hale getirdiği gibi bugün ortaya çıkan karmaşık teknolojileri demokratikleştirmeye odaklanırdı. Dünyayı değiştirmek isteyen çılgınlar için araçlar yaratırdı demiş. Knowledge Base olmadan verdiği cevaptan farklı bir cevap vermiş oldu. Az önce söylediğim gibi Knowledge Base'i Agent Neo ile de kullanabilirsiniz. Şunu da göstereyim. Explore Mode linkine tıkladığınızda açılan sayfadan Agent Community sekmesinden insanların yaptıkları çalışmaları da görebilirsiniz. Bunların üzerine tıkladığınızda açılan sayfadaki Try It Yourself butonu ile kendi tuvalinize hesabınıza taşıyıp kullanabilirsiniz.
Peki kendi bilgi bankamızı nasıl kurabiliriz, ona bakalım.
Soldaki menüden Knowledge Garden linkine tıkladım. Bakın burada Steve Jobs Mind görünüyor. Dosyaları da burada gördüğünüz gibi. Siz de isterseniz bu bilgi bankasını yukarıdan metin, from file ile dosya, from web link ile web siteleri ekleyerek bankanızı genişletebilirsiniz. Dosyaların üzerine tıkladığınızda detayları görebilirsiniz. Kendi bilgi bankamı oluşturmak için şuradaki artı ikonuna tıkladım. Yeni bir klasör açıldı. Adına Brother dedim. Yapay zekanın kolayca bilemediği içerikler olması için Brother yazıcılarının kullanım kılavuzunu ekleyeceğim. Açıldı Brother bilgi bankam. From File linkine tıkladım. Bilgisayarımdan Brother yazıcılarının kullanım kılavuzunu yükleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi 260 sayfalık kılavuz. Open butonuna tıkladım ve yükledim. Dosya üzerinde çalışmaya başladı. Tamamlandı işlemler. Üzerine tıkladığımda dosyanın parçalanmış halini görebiliriz. Seed yani RAG'de chunk dediğimiz dosya parçaları. Dosyayı öğrendi artık, bilgi bankasına dahil oldu. Original Source'a tıkladığımda da yüklediğim dosyanın kendisini görebilirim. Publish butonuna tıklayarak istersen bunu digital marketing dosyası gibi bir ücret belirleyerek yayınlayabilirim. Buradan da dosyalarımın token boyutunu görebilirim. Bu belge 12.000 token harcamış oldu. Ana sayfaya geri döndüm. Knowledge Base'i aktif ettim. Brother'ı seçtim. Steve Jobs Mind'ı kaldırdım. Şöyle bir şey isteyelim. Sadece Knowledge Base'e bakarak yüklediğim belge üzerinden hareketle rutin bakımla ilgili bir web sitesi yapabilir misin dedim. Ve Start butonuna tıklayıp gönderdim. Solda gördüğünüz gibi 33 seed üzerinden araştırma yapıp 7 seed üzerinden çalışmaya başladı. İş planını çıkardı. Oluşturacağı sitenin içeriğini çıkardı. Bir soru sordu. Yüklediğiniz belgedeki rutin bakım bilgileri çok özet düzeyde, başka bilgi sağlayacak mısınız? Yoksa bu bilgilerle oluşturayım mı dedi. Basit bir site olsun.
Görsel çalışabilirsin dedim ve gönderdim. Görseller aradı, içeriği çıkardı, siteyi kodlamaya başladı, siteyi tamamladı. Yeni sekmede açtım. Gördüğünüz gibi basit, sade, şık bir web sitesi yapmış oldu. Görseller de eklemiş, ne kadar <laughs> doğru bilmiyorum. Sonuçta istediğimizi aldık. Ben kullanım kılavuzunu kullandım. Siz de istediğiniz her türlü bilgi bankasını yükleyebilirsiniz.
Flowith AI'nin mobil uygulaması da var. Onun üzerinden de kullanabilir, görevlerinizi takip edebilirsiniz.
Telefonumda açtım. Gördüğünüz gibi senkronize bir şekilde tüm çalışmalarımı görebiliyorum. Son yaptığım çalışmanın üzerine dokundum. Prompt ve görev görünüyor. Görevin üzerine tıkladım. Bakın, task listesi sıralandı. Tasklerin üzerine tıkladığınızda görev sonuçlarını görebilirsiniz. Preview butonuna tıkladım ve site açıldı. Başa döndüm, hepsi burada. Birebir tarayıcıdaki gibi kullanamasanız da başarılı bir şekilde görevlerinizin takibini yapabilir, yeni görevler başlatabilirsiniz.
Son olarak fiyatlandırmasına da bakıp videoyu tamamlayalım.
Ana sayfadayım. Sol alt köşedeki kendi avatarıma tıkladım. Açılan menüden Subscription'a tıkladım. Gelen sayfa aylık fiyatların %20 indirimli fiyatları, yani yıllık fiyatlar. Ben aylık fiyatlar üzerinden göstereyim. Monthly sekmesine tıkladım. Önce ücretsizi göstereyim. Bir kereliğine 1000 kredi veriyor. Açıklamadaki link üzerinden girerseniz 3000 ekstra kredi daha alıyorsunuz. Basit modelleri kullanabiliyorsunuz ücretsiz pakette. Claude gibi pahalı modeller yok. Mini, Nano, Deepseek gibi modelleri kullanabilirsiniz. Agent Neo'yu kullanabilirsiniz. 100 milyon tokenlık alan ücretsiz pakete dahil. Professional versiyon aylık 20 dolar, 20.000 kredi veriyor. Basit, Advanced ve video modellerini kullanabiliyorsunuz. Ultimate versiyonu aylık 50 dolar, 50.000 kredi veriyor. Infinite Creator versiyonu aylık 500 dolar ve 500.000 kredi veriyor. Bu pricing sayfasının aşağı doğru indikçe hangi modelin 1 milyon token için ne kadar kredi harcadığını, her görsel ve video üretiminde hangi modelin ne kadar kredi tükettiğini detaylıca görebilirsiniz. Her ay dönem sonunda kullanmadığınız krediler de sıfırlanıyor.
Flowith AI böyle. Hemen videonun açıklamasındaki link üzerinden ücretsiz deneyebilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi artık yapay zeka sadece sorularımıza cevap veren bir asistan değil. Araştıran, planlayan ve hatta bizim yerimize üreten bir iş ortağı haline geldi. Bu gösterdiğim örnekler çok kısa zamanda çok iyi sonuçlar verecek şekilde iyileşecek. Yapay zeka ile yapabildiğimiz en basit işler olacak. Çoğumuzun aklındaki soru şu sanırım. Yapay zeka bu kadar güçlüyken ve daha da güçlenirken biz insanlar olarak kendimize nasıl yeni roller tanımlayacağız? Burada önemli olan bu teknolojileri kullanmak değil. Çünkü çok kısa sürede bu teknolojileri 7'den 70'e herkes kullanacak. Yani yapay zeka kullanmak bir meziyet olmaktan çıkacak. Bizim bulmamız gereken bence yapay zeka ile birlikte nasıl daha iyi işler, nasıl fikirler üretebileceğimizi keşfetmek. Yani şu işi yapay zeka ile yapabilirsin gibi değil de hiç olmayan bir işi yapay zeka ile ortaya çıkarmak gibi düşünebilirsiniz. Şu an en güçlü yapay zeka bile ona doğru soruları soran bir insan zihni olmadan sadece bekleyen bir potansiyel olarak duruyor.